Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Burak Can. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Survival hayatımızda ikinci bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar evimize devam edeceğiz. Artık ben video öncesi arkadaşlar, biraz video dışı diyelim. Şöyle bir şeyler aldım arkadaşlar. Kemik iskelet öldürdüm. İskeletten kemik çıktı. Kemikleri de kemik tozuna dönüştürdüm. Taş kılıç yaptım. Bunlar maden açılmadım arkadaşlar. Maden kazmadım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. İleride bir yer var. Oradan kazdım arkadaşlar. Şöyle bir yer gibi. Şöyle bir yer. Oradan kazdım arkadaşlar. Yani bu bölümde nasıl desem şey yapacağız. Aklıma gelse söyleyeceğim. Maden yapacağız ha. Üçüncü bölüm ise keşfe çıkacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şu arkadan çıkacağız. Bu arada yemeğimiz yok. Şu an bir tane yemeğimiz var. Şunu alalım. Aa, yanlış yaptık. Şu gereksizleri koy şuraya. Şu gerekli olabilir. Birazcık hınzır keselim. Şimdi şurada. Of, koşamıyorum. Şunu bir yesem o zaman. Tamam, 2 buradan. 3 buradan. 3, 4, 5. Vay be, 4 tane çıktı. 4 de buradan. 2 buradan. Neyse ya, ben niye bunları söylüyorum ki? Şunu da keselim. Of, düşmeden vurduk. Hayır, şunlar da pişsin. Bu arada ben de gideyim ağaçları toplayayım. Ağaçlar büyümüştür. Evet, büyüdü. Şöyle toplayalım ağaçları. Ben şu başarıları açmak istiyorum. Şunu açtık, şunu açtık. Kıyaslamayı keseriz. Ya ben bunu açmadım mı sanki?
Evden fırın da açtım. Ne diyor mavi aynı zamanda diyor bitirir. Evet arkadaşlar, envanteri açtık. Bir odun bulduk. 4 G. Tamam, yaptık bunu. Şimdi buradan. Kılıç da yaptık ama biz. Tahta yapacakmışız. İyi, yapak şimdi. Şunu keserek bir yapak. Şu başarılar benim için çok önemli. Bu arada şu camları da yapacağım ben. Şöyle. Şunu şöyle yapalım. Şöyle bir taş kılıç yapalım ve oldu mu? Olmadı. Neden olmadı hiçbir fikrim yok. Zombiye saldıralım. Olmuyor. Ama. Evet arkadaşlar, geri geldik. Az önce nereden olduğunu bilmiyorum ama açılmıyordu. Şimdi açılıyor arkadaşlar. Allah şükürler olsun. Az önce bu bug mu oldu ne oldu bilmiyorum hiç. Ama şimdi açılıyor. Her neyse şu anda arkadaşlar bu camları boyayacağım. Ve bu rengi alacak. Bu renklerle, bunlarla birlikte evin yanlarındaki camları kaplayacağım arkadaşlar. Yani bu kadar. Şöyle. Of, çok güzel desenleri var ya. Ah, çok kötü yere koydum. Of, dışarıdan çok ses geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hiçbir şey yapamıyorum onlara dair. O yüzden sizden özür diliyorum arkadaşlar şimdiden. Hiçbir şey yapamıyorum onlara dair. Şöyle. Ya çok fazla geliyor ses ya. Ne yapabiliriz? İnşallah o ses size gelmiyordur arkadaşlar. İnşallah. İçerideki ses çıktı. Bitti. Allah'ım inşallah devam etmez de. Şöyle yapsak. Bunlarla kaplasak. Şöyle yapsak. Şunları bir üst kattan mı çıksam? Bir üst kattan çıkayım en iyisi, aynen. Şöyle çık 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 çık. Ya gene başladı o ses ya. Of.
Acaba ne yapıyorlar şu an dışarıda? Hiçbir fikrim yok. Kesin inşaat inşaat bir şeyler yapıyorlardır. Çok ses var ya. Şöyle inelim. Şu yukarı bir tane desen yapacağım çok güzel. Bu arada yatağın üstüne çıktık büyük ihtimal. <laughs> Evet, yatağın üstüne çıktık. Şöyle. Yetmiyor ki zaten. Of, bir tane daha lazım. Bir tane ya. Ah. Sinirlerim geldi. Şöyle yapalım. Yapalım hadi. Bitti be. Gıdım gıdıma yetişti. Evet arkadaşlar, evimizde böyle oldu. Şöyle bir tane küçük chest yapalım. Bir tane de iki tane yapalım. Çünkü üstümüzde çok gereksiz şeyler var. Şöyle koyalım. Diorit. Ne işime yarayacak bilmiyorum. Hayır. Yarayacak. Hayır. Yarayacak. Yaramayacak, yaramayacak. Şunları at, yaramayacakları. Belki kılıcım biter. Yedekte kalsın. Yani çubuğu şöyle koysak olur. Şöyle. Aynen, sadece bunlar bana gerekli. Bir tane bloğum var. Şunları atabilirim. Aynen, şu anda bunlar bana gerekli. Ben ne pişirecektim? Tamam, şunu pişirecektim. Unutmadan yapayım hemen. Bir tane bile kömür bulamadım ya. Oo, bayağı bir büyümüş ya bunlar. Oo. Sen bunu bir sonraki bölümde keserim. Aha, kömür. Suyun altında kömür de yetişiyor demek ha.
Oh be, kömür bulma sevindim. Şöyle kıralım hızlı. Ah, akşam oluyor. Yine şu an sadece aydınlatan fırın herhalde. Başka hiçbir aydınlatmam yok. Meşale yapıp oraya koyacağım. Bayağı bir yoruldum. Aynen, tek o aydınlatıyor. Şöyle yapalım. 16 tane iyi. Şöyle. Şöyle köşeli köşeli koyalım. Bir de şöyle şunları şöyle koyalım. İyi. Dışını da aydınlatsak. 10 numara 5 yıldızı. <laughs> Şöyle uyuyalım bari. Oo. Neyse yani bu bölümde başka yapacak bir şeyimiz kalmadı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, 3. bölümde ise unutmazsam inşallah keşif yapacağız arkadaşlar. 4. bölümü daha kararlaştırmadım. Ya ben de bunu bir sonraki bölüm keseceğim dedim de şimdi kes, o boş ver. Evet arkadaşlar, 3. bölüm keşif yapacağız. O az önce tümsek gibi dediğim yer şurada. İnşallah orayı unutabilsem. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Orayı çok merak ediyorum. Sonrasında şey yapacağız. Tarla ne zaman yaparım bilmiyorum da. Tarlayı başka bir zaman yaparım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu ağacı keseyim, sonra videoyu noktalayalım. Ya da kesmesem olur. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bana faydalı olacak yorumlarda bulunmayı ve bu seriye çok ama çok katkılı yorumlarda bulunmayı unutmayın arkadaşlar. İki defa dedim yorumu. Kendinize iyi bakın. Sizi de çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.